Selamlar. Size yürüyüş rutinleriniz için bir öneriyle geldim. Mori 6 yaşında. Bebekliğinden beri Tailpetz ürünleriyle büyüdü. Hatta iki tasma eskittik bile. Ben özellikle Airmesh grubunun fanatiyim diyebilirim. Her rengi birbirinden güzel, dokusu yumuşacık ve bildiğiniz nefes alıyor. Yazın uzun yürüyüşlerde bile sürtünme veya tahriş gibi bir sorun yaşamadık. Ama bugün yürüyüşümüze H tipi tasma setiyle çıkıyoruz. Dokusu, kumaşı ve vücuda tam oturuşu gerçekten muazzam. Şuna bakar mısınız? Rengarenk. İsterseniz bizim gibi kıyafet üzerine de tercih edebilirsiniz. Ve son dokunuşlar. Tamamdır, artık hazırız. Hepimizin derdi sadece şık görünen tasmalara güvenememek. Tam bu noktada Tailpetz güvenliği öncelik tutarak renk ve desen paletleriyle devreye giriyor. Klipsinin güvenli kilitli olması en önemli özelliklerinden bence. Bana kalırsa asıl olay kullanılan materyal ve kalitesinde. Hem şık, hem sağlam, hem de güven veren bir marka arayanlara köpek annesi olarak gönül rahatlığıyla Tailpetz ürünlerini öneririm. Sevgiler.